Hoş geldin. İkincisi, yıllık süresi bekliyorsun. Benim yok. Benim yok. Nerede? Götürsün, hadi Ayşegül götür de gel. Çocuklar, beş yıllık çalışmanın sonuna gel. Daha kapanışlar. Bura konuşuyor. Susun. Bu hayattaki çalışmanız devam eder. Bu bir bölüm bitti. Bu size yetmiş seksen yıllık hayatınızda daha birimlerde sadece bir beş yıl oluyor. Bunun altı yedi sekizinci sınıflar bir başka dilim, lise bir başka dilim, üniversite, para kazanma, hayata atılma, evlilik, bunlar hayat insan ömründe geçen dilimler. Bu bir dilimde başarılı olmak demek, bundan sonra da başarılı olacağın anlamına gelmez. Çalışmak gerek. Bunu da başarısız görünmek de, başarısız olmak da bundan sonra ileride başarısız olacağın anlamına da gelmez. Çalışmalar, koşup yürüyüş kulvarını değiştirirse, kendine uygun bir yol seçerse, orada başarılı olabilirsin. Bakın yeni sisteme göre zeka çeşidi sekize ayrılıyor. Social zeka, matematiksel zeka, fen zekası, spor zekası, sanatsal zeka gibi bölümleri var. Ve şöyle kabul ediliyor bilim adamları tarafından. Bir insan mutlaka bunlardan birinde baskındır. Bir, bir insan mutlaka bunların birinde başarılı olur. Bu anlayış var.
Siz derste kameranızı açacak biraz notlarınız kabarıktır. Yani kendinizi o kadar da görmeyin. Daha çalışmanız gerekiyor.